Evet, bu üçgen için bakalım. Öncelikle iç açılar toplamı yüz seksen derece. yüz otuz beş, yirmi beş daha yüz altmıştır. O zaman buraya da yirmi derece kalmıştır. Bir kere bu üçgen L aynı açıya sahip olması lazım benzer olabilmesi için. Baktığımız zaman yüz otuz beş derece, yirmi derece, e diğerine de yirmi beş derece kalır baktığımız zaman. E, yüz otuz beşin yirmi tarafındaki açı, yüz otuz beşin yirmi tarafındaki açı burada dörttür, burada ikidir. Çok önemli değil. İç açıları eşit midir? Eşittir. O zaman benzerdir. yirmi var, yirmi beş var. O zaman burası da nedir? yüz otuz beş derecedir diyebiliriz. Bu da benzerdir. yirmi, yirmi beş var. Buraya yüz otuz beş derece kalacaktır. Evet, beşe ondur kenarların oranı. Baktığımız zaman beşe ondur. Oran da bire ikidir aynı zamanda. O zaman benzerdir. Aynı şekilde yüz otuz beş var, yirmi var. Diğerine de yirmi beş kalır. Fakat baktı, e, baktığımız zaman arkadaşlar bu oran dörde altıdır. Yani bire iki değildir. ikiye dört, ikiye dört, bire ikidir. Buradaki oran bire iki değildir. Benzer değildir. Cevap D şıkkıdır.